Bye bye. Egemen diyete başlayacak. Böyle olmaz. Şişko! Şişko! Şişko Egemen! Ne yapıyoruz oğlum? Türbelere geldik mi? Hayır, yasak. Hayır! Sana dedim değil mi? Yasak dedim. Yürü hadi türbeye gir. Amin yap. Orhan Gazi. Hadi bir de Osman Gazi'ye girelim Egemen. Osman Gazi. Seni Bursalı Egemen seni. Tersten Bursalı. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Egemen ne yapıyor? <laughs> Oğlum ne yapacaksın? Uçarsın buradan. Ateşli mi seni? İstiyor musun? Hadi ateşliyorum o zaman. <laughs> Menzili kısamış bunun. Nasıl Egemen? Oğlum çok yüksek lan burası. Egemen. Kaçacaksın mı? Kaçamazsın. Manzara izleyeceğiz.
Öyle.
Bırak bırak. <laughs>
Hiçbir şey görünmüyor ve ben.
Bırak.
Değil mi?